Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Abone olmadıysanız sağdaki abone ol yazısına tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Evet, bugün sizlere yine güzel bir modelim var. Yine istek bir modelim var. Umarım beğenirsiniz. Ee, yine bluzlar için aslında bu model. Farklı modellerde yapılabilir tabii ki. Zincir çekerek başlıyorsunuz. Ee, ne örmek istiyorsak o boyutta zincir çekmemiz lazım. Zincir biraz fazla çekebilirsiniz tabii ki. Şöyle bir miktar zincir çekerek göstermeye çalışacağım şimdi. Evet, kırk tane zincir çektim arkadaşlar. kırk zincir çekiyorum. Sonra e, buradan üç tane daha çekelim. kırk üçe tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci zincire giriyoruz. Bir tane üçlü trabzan. Aynı zincire tekrar giriyoruz. Bir tane trabzan. Şimdi bir zincir çekiyorum ve tekrar aynı zincirin içine iki tane trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Şimdi buradan tığımızı doluyoruz. Zincir yok. Ve bir, iki, üç, dört, beş, beşinci zincire giriyoruz. Tekrar aynı işlemi yapıyoruz. Aynı zincire batarak iki tane trabzan yapıyoruz. Arada bir zincir çekiyoruz. Tekrar aynı zincire iki trabzan daha yapıyoruz. Tığımı doladım. bir, iki, üç, dört, beş, beşinci zincire geldim. iki tane trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar aynı zincire bir, iki. Evet. Bu şekilde sıranın sonuna kadar geliyoruz. Zincirin sonuna kadar. Evet, sona kadar geldim. Bakın aynı şekilde örerek. Şimdi sonda da iki trabzan, bir zincir, iki trabzanımızı yaptık. Burada şöyle son zincirimize bir tane trabzan yapıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Arkasını çeviriyoruz. Şimdi bu bir zincir çektiğimiz boşluklara batarak aynı işlemi tekrarlıyoruz. Boşluğa iki tane trabzan, bir zincir. Tekrar aynı boşluğa bir, iki. Tığımı doladım. Bir sonraki boşluğa geçiyorum. iki tane ikişerli yaptığımız trabzanların arasına iki trabzan, bir zincir, tekrar iki tane trabzan.
Yine sıra sonuna kadar aynı işlemi tekrarlıyoruz. Aralarda zincir çekmiyoruz. Direkt bir zincir çektiğimiz boşluğa giriyoruz. iki trabzan, bir zincir, tekrar iki trabzan. Bir zincir, tekrar iki trabzan. Evet. Gelelim tekrar şimdi sıra sonuna kadar. Evet, bu sıranın da sonuna geldim. Aynı şekilde bakın burada yine sondaki şu zincirin birinci zincirine batarak ya da boşluğa batarak da yapabilirsiniz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Evet, şimdi tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çekerek geri dönüyoruz. Bu sefer yine bu bir zincir çektiğimiz boşluklara girerek üç tane trabzan yapıyoruz. Önce bir, sonra iki alıyoruz. Tığda bekletiyoruz. Tekrar aynı boşluğa ikinciyi yapıyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Hepsini birlikte topluyorum. dört tane zincir. Bir sonraki boşluğa yine bir zincir çektiğimiz boşluğa bir, iki, üç. Hepsini birlikte topluyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Böyle dört sıra tekrarından oluşuyor zaten arkadaşlar model. bir, iki, üç. Kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Tığımızı dolayıp diğerine geçiyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört zincir. Evet, sadece bu işlemi yapıyorum. beş zincirle döndük. Aralarda dört tane zincir çekiyoruz. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Evet, sona geldim. Şimdi burada iki zincir çekiyorum. Yine buradaki birinci zincire batarak şöyle bir tane trabzan yaparak yukarıya çıkıyoruz. Tekrar beş tane zincir çekiyoruz. dört, beş. Dönüyoruz. Bu yaptığımız üçerli trabzanların her birinin tepesine batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz şimdi. Arada yine dört tane zincirimiz olacak. dört zincir çekiyorum. Şöyle tepe noktalarına batıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç, dört zincir, tepe noktasına batıyoruz. Bir tane trabzan yapıyoruz. Evet. Böyle büyük boşlukları oluşturacağız. Yine sıra sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Evet, bu sırada sonuna geldik. Burada yine iki zincir çekiyoruz. Buradan da ikinci zincire batarak yine bir trabzan yapıyoruz. Evet, ilk döngüyü tamamlamış olduk. Şimdi buradan sonra aynı işlemleri tekrar ederek gidiyoruz arkadaşlar. üç tane zincir çekiyoruz. Dönüyoruz. Şimdi bu trabzanların tepesine zincire yaptığımız gibi trabzanların tepesine batarak iki tane trabzan, arada bir zincir, tekrar trabzanın tepesine batıyoruz. iki tane trabzan yapıyoruz. Tığımı doladım, bir sonrakine geçiyorum. Buraya yine iki trabzan, bir zincir, aynı yere batarak iki trabzan daha yapıyoruz. Şu iki sıranın aynısı. Şimdi tekrar geliyorum sıra sonuna kadar. Evet, tekrar geldik sıra sonuna. Yine burada şuradaki kenardaki zincire batarak bir tane trabzan yaparak bitiriyoruz. Yine üç tane zincir çekiyoruz. Şimdi burada yaptığımız ikinci sırayı tekrar ediyoruz arkadaşlar. Aynısını tekrar ederek ilerleyen bir model. iki trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar iki trabzan daha yapıyorum aynı boşluğa. Yine bu sırayı da yaparak devam ediyoruz. Sonra şurada üçüncü sırayı yapıyoruz. Sonra dördüncü sırayı yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi biraz daha ilerletip sizlere göstereceğim. Evet, bakın bir, birkaç sıra daha ördüm ben şimdi. Dediğim gibi hep aynı sıraları tekrar ediyoruz. Renkli renkli de yapabilirsiniz her bölümü. Bu şekilde umarım beğenmişsinizdir. Ee, dediğim gibi bundan bluzlar, yelekler, şallar, düşük kollu bir bluz modeli aslında bu. Modelin e, grafiğini videonun altında açıklamalar bölümüne koyacağım arkadaşlar. Oradan yaka ve e, kollarının da nasıl yapıldığını görebilirsiniz. Aynı deseni örüyoruz. Buradan artırarak bir düşük kol elde ediyoruz. Bu taraftan bir taraftan keserek yakayı yapabilirsiniz. Bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip beğenmediğinizi yazarsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Daha güzel modellerde görüşmek üzere.